Boğazhisar'ı tercih etmemizin sebebi çocuklarımız için istediğimiz eğitimi sunabilen en uygun okul olduğunu görmemiz. Çünkü üstün zekalarla ilgili henüz oturmuş bir müfredat yok. Okullarda belli çalışmalar var ama çok yeterli düzeyde değil. Devletin maalesef bu konuda ciddi bir çalışması yok. Biz Boğazhisar'ı duyduk, geldik, inceledik, yapmaya çalıştıklarını gördük. Ne kadar kapsamlı, güzel bir uygulama başlattıklarını gördük. Ve açıkçası başka bir alternatif göremediğimiz için Boğazhisar'ı tercih ettik.
Boğazhisar Eğitim Kurumları olarak çocuklarımızın eğitim başarısının yanında dürüst, adil, sevgi dolu, başarılı, karakterli, üstün nitelikli insanlar yetiştirmeyi hedeflemekteyiz. Boğazhisar Eğitim Kurumları olarak özgün bir eğitim modeliyle hizmet vermeye çalışmaktayız. Dünya ölçeğinde üstün nitelikli insan yetiştirme eğitim modeliyle çocuklarımızın bütün yönleriyle yetiştirilmesi önemlidir. Bu modelde hem okulun fiziki yapısı, teknolojik altyapısı tam olarak oluşturulmuş, hem de öğretmenleri alanında uzman, en iyi şekilde kendini yetiştirmiş tecrübeli öğretmenlerden seçerek çocuklarımızın hem en iyi ortamlarda eğitim almasını hem de yeterli, yetenekli eğitimcilerle çalışması imkanını sağlamış olmaktayız. Boğazhisar Eğitim Kurumlarında eğitim faaliyetlerini destekleyen atölyelerimizde çocuklarımız bilimden sanata, spordan yabancı dile en iyi şekilde eğitim almaktadır. Ve bu alanda yeterli faaliyetlerle çocuklarımızın içindeki sanatçıları, içindeki bilim adamlarını ortaya çıkarmaktayız.